Arkadaşlar bir video daha sana bugün sizinle Survival Games'in tam on yedinci bölümündeyiz. Fast Game ekledim. Fast Game ekledim arkadaşlar. Mobizen'le Fast Game çekiyorum arkadaşlar. İsterseniz intro koymaya başlayacağım arkadaşlar, artık videolara. Çok koymayacağım ama az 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 bir koyacağım. Ee, bu arada merhaba diyeyim. <laughs> ee, tabii arkadaşlar vlog gelememiştim. Bir, bir tane vlog gelmişti ama çok kötü olmuştu. Öbür videolarda gelecektir kesinlikle kesinlikle. Donuyor, ne oluyordu lan? Ha, karanlık oluyordu. Gördüğünüz gibi bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben böyle yaparsam, ha böyle. Şöyle hemen. Ha. Ee, Minecraft Survival Games bölümleri gelecektir arkadaşlar, korkmayın. Minecraft Survival Games bölümleri gelecektir ve geliyorlar, geliyorlar. Ben bunu şuraya alayım ya. Ha, şuraya alayım. Arkadaşlar videoda çok gelmiyordu. Geliyor artık. Hmm, su ve süt team ya. Su ikisi team. Team önce ya. Abi teamsiz bittim lan ben. Abi teamler bitti. T A, teamler teamler. Onlar team. Boş ver. Onlar zaten bilmiyorum. otuz saniye kalmış zaten. Çok aa, sa, kaç dakika olmuş? bir nokta yirmi üç geçiyor. Uy. Hatta kulaklık takıyorum neyse. Ee, şeyde gelmiyordu. Ee, Mobizen artık benim sesim de gelmiyordu Mobizen. Niyeyse bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi başlıyor. Başladı. Tamam, ben şu chest'e koyayım. Oo, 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 oo. Abi ya. Heh. Şöyle hemen şöyle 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 kapatayım. Şöyle geri koyayım. Arkadaşlar en iyisi burada Face Game ne oynamak kötü mü güzel mi bilmiyorum. Şöyle hemen hemen öldüreyim şarkısından. Uy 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 uy. Uy Arda T R Vıp Dilan yirmi yirmi üç. Abi bu Arda T R Vıp'mış. Unutmuşum. Arda T R Vıp'mış arkadaşlar. Yok, arkamızda adam var mı diye bak. Yok, hem yemeğimiz yok hem de adam yok. Şunu öldürebilir miyiz? Adam var ama. Öldürebilir miyiz? Merak ediyorum. Ya böyle legana var ya. O o o o güzel. Güzel eşyalar arkadaşlar. Siz, size olsa zaten siz de alacaksınız. Bak bak.
Hmm. Şunu almayayım, tamam. Hmm, webcam oraya koymak istiyordum arkadaşlar. Şuraya müzik. Arkadaşlar beni izleyen Türk arkadaşlarıma da çok teşekkürler. Hani bu arada iyiyim yok. Ah. Arkadaşlar e, tek şupakta girecektim, girmedim. E, kötü olur diye girmedim. Her gün öbür maçlar tek şupakta girmişim. En iyi tavsiye ettiğim şey e, Minecraft P P tek şupak kasım. P P oynamak istiyorsanız P P tek şupak indirebilirsiniz arkadaşlar. P P tek şupak en iyilerinden bir tanesi. Up. Değil lan. Kaçma. Oha, lagına sıçayım amına koyarım. Öyle sayayım. Yine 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 başı kim şu kim. Diamond sete benzemiyor. Çünkü o bir adamdır. Soyun soyun. S G on iki çıkmış lan. Biraz da küçülteyim ya. Küçülteyim ya. Ya. Bana mina mina. Yarı mina. Yarı mina yarı mina. Yarı mina. Nina mina. Yarı mina ya Maria. Böyle ha böyle daha iyi. Birazcık da büyüteyim. Ha tamam. Birazcık küçülteyim. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Bir Fetch, Fetch Game'ini, Webcam'ı niye açtım arkadaşlar? Açmak istedim ve açıyorum. Ee, bir maçı da oynayacak arkadaşlar. Zaten bitireceğim. Yani Minecraft videoları gerçekten arkadaşlar. Korkmayın. Ay. İsmet Rege geldi. İsmet Rege geldi. İsmet Rege geldi. Yani Minecraft videoları gelseydi kötü olurdu. Sesim gelir mi gelmez mi desem. Kulaklık takalı gelir. Gelir gelir. Bebek gibi gelir. Arkadaşlar bunu izleyenlere çok tebrikler diyelim. E, çünkü bunu izleyenleri çok seviyorum. Beni izleyenleri hayrancı, hayranlı, hayran de diyemiyorum. Hayranlar ama çok seviyorum arkadaşlar. yirmi dokuz aboneye çıkmak istiyorum. otuz aboneye çıkmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olursanız sevinirim arkadaşlar. otuz abone istiyorum arkadaşlar ben. otuz abone daha iyi. Hem avantajlı olurum. Hem de otuz abone daha iyi olur. Bir de diyor ki bir tane serverda.
Ee, YouTuber aranıyordur. elli abone üstü. on bir nokta birde. Lütfen bana bir server admin yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. otuz abone olduğumda yapın. Altta yazın ki benim gelmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Yani reklamcı arıyorsunuz. Beni ekleyin, beni alın arkadaşlar server'a. Kurucusu kimse o alsın. Benim Skype'ımı zaten kanalımda tanıtmışım. Oradan ekleyebilir. Arkadaşlar kurucu. Kanalıma baksın. Orada aşağılara gelsin. Orada bir tane Skype tanıtım var. Ona baksın. O önemli. Arkadaşlar. Ben de kurucu olmak istiyorum ya. Böyle duramam. Epic P V P gitmiş server kurmuş. Ben de bir server olmak istiyorum. Yani böyle duramam yani. Ee, böyle şeysiz duramam. Nope duramam. Nope. Şimdi. Nope'u biliyorsun zaten. Güçsüz demek nope. Nope'una sıçarım. Nerelere sıçarım. İşte bura nope nope. Dedi bob. Nope'una sıçarım. İşte bura nope. Abo hepsi gitti. Arkadaşlar böyle şey sikeyim. Hepsi gitti. Bu maçta oynayamayacağız. Bari ya bu maçı da çekemeyeceğim. on yedinci bölümdeyiz zaten. on sekiz, on dokuz, yirmi gelecek. üç bölüm birden gelecek. Hmm. yirmi bölüm gelirse bakalım ne olacak yirminci bölüm. İnşallah yirmi, yirmi bölüm güzel gelir diyerek. Diyerek şuradaki çeşit almışlar mı diye bakayım. Güzel şey çıktı ama çok da güzel çıkmadı. Güzel olduk. Şöyle hemen gidelim. Nereye geçer? Gemiye gidelim. Şu gemide birileri almıştır diye bakıyorum. Ah. Gemiye birileri gitti. Sesim geliyor mu diye bakıyorum. Aa düşüyorum. Pardon arkadaşlar düşüyordum. Hem de düşüyormuşum ya. Pardon arkadaşlar ben düşüyormuşum. Hem de düşüyormuşum. Ya her, her şey beyaz oluyordu. Yazı olarak siyah. Her şey siyah oluyordu. Beyaz oluyordu. Yazılar siyah bakayım. Yazıcı Meki. Yazılar şey ben Meki yazdım ya. Amına koyarım. Böyle şey. Amına koyarım, amına koyarım, amına. Burada çeşit var. Gidenler var mıdır bilmiyorum arkadaşlar.
Düzenleyeyim ha. Düzenleyeyim gitmedi, tamam. Düzenliyorum. Kamerayı düzenleyeceğim. Birazdan kamerayı düzenleyeceğim. Double chest var sandım. Double chest değil. Böyle şey çıkar mı? Zaten öbür bölümde de ben bu pantolonu görmüştüm. Daha bu bölümde oo, iki tane de bir şey. Öyle bir pantolon yok. Ben YouTuber'cı olsam mı desem, YouTuber olmak istiyorum arkadaşlar. Bin abone olsam öyle bir sevinçli olacağım ki artık YouTuber olmak istiyorum arkadaşlar. Bu kadar etti ama. YouTuber olmak istiyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar, takipçilerim. Çok seviyorum takip, takipçilerim mi? Şu an iki tane benim takipçim var. Yani dört beş tane takip, tak, takipçim vardır. Birisi Canberkler. Zaten ben de yine de takip ediyor salak bu salak. Yine de takip ediyorum. Ee, size A Ç sormuş. Canberk beni takip ediyor. Ee, arasında da başka kişiler de üç kişi falan takip, dört kişi beş kişi takip ediyordu. Hatırlamıyorum ya. Arkadaşlar Feb, Febcam e, bu sefer şey, Febcam gelecektir arkadaşlar, korkmayın. Feciyam, Feciyam mı Febcam mı? Feb, Febcam. Şurada adam var. Görüntülüyorum. Şöyle hemen şöyle. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ortaya gidelim bakalım, orada da adam var bir tane. O adamlar kaçıyor da ben ben oha, diamond kaskı var adamın. Adamın diamond kaskı var. Diamond kaskı yokmuş. Diamond şeyi varmış.
Da şeyle vuruyor salak. Oo, yendim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. G G yazacağım oyuna. Zaten yenmişim. G G yazacağım. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lobby çekeyim. Of, olmuyor mu ya? Böyle bir şey arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim.